Her babanın kendine özel bir imajı vardır. Bir baba atasözü der ki, hiç mi yok? Mesela babalarımız annelerimizi aramıştır ve annelerimiz evde, yani babalarımız annelerimize evde ne yok demiştir. O sırada annelerimiz tuz yok demiştir. O sırada babalarımız hiç mi yok demiştir. <laughs> Babalarımızın bir sözü vardır. Bakarız. Acaba evet mi dedi, hayır mı dedi, olamaz mı dedi diye düşündüren o söz. Bakarız. Baba elli liraya ihtiyacım var, verebilir misin? Bakarız. Baba hafta sonu pikniğe gidebilir miyiz? Bakarız. Baba yemek hazır. Bakarız. <laughs> Evde bir sürü entrika vardır ama babamızın hiç haberi olmaz. Bütün pis işleri annelerimiz temizler. Genetiklerine kodlanmış gibi her sabah herkesten önce işe giderler ve herkes geldikten sonra eve geri gelirler. Evdeki kumandanın mutlak sahibi babalarımızdır. <laughs> Her babanın bir alet çantası vardır. Mesela bir şey bozulduğunda hemen tamir edeceklerini sanarlar. Kapı kolu, tencere kapağı, buzdolabı kapağı. İşte aklınıza ne gelirse. Ama daha da kötü bir şekilde elinize verirler. Babalarımız yaz akşamları on kilo karpuzla gelirler. Böyle övünürler, ben en iyi karpuzu buldum diye. Ama o kelek çıkar. <laughs> Ve babalarımız her zaman diğer aile bireylerinin kendine göre hareket etmesi ister. Baba ne zaman uyudu mu onlar da uyuyacak. Baba ne zaman e, masaya oturdu mu o da ailenin diğer bireyleri de oturacak. Yoksa olmaz babalara göre. Bir pazar klasiği. Babalarımız bir kolunun altında mangal, diğer kolunun altında etle her pazar pikniğe giderler. Meteor düşse bile o gidilecek. O mangalın kokusu alınacak. Babalara göre bu kutsal bir görevdir. Aşırı kontrolcü olurlar. Ahiret sorgusunun ön provası gibi sorgularlar. Babalar markalara önem vermezler. Daha doğrusu nefret ederler. Harflerden daha çok rakamlara bakarlar. Şimdi ise geldik babalarımızın en kullandığı cümlelere. Bizim zamanımızda bunlar yoktu. Elindekilerin kıymetini bil. Hanım, sen bu çocuğa çok yüz veriyorsun. Aslında onlar bizi en çok şımartanlardır.
O gün uykunuz gelmemiştir ve uyumamışızdır. O sırada babamız <laughs> komik içlikleriyle lavaboya kalkmıştır ve kapıya dikilmiştir. Kızım sabah oldu veya oğlum sabah oldu, neden ka- neden daha uyumadın? Diye böyle <laughs> kapının önünde dururlar arkadaşlar. <laughs> Bir babanın kızına sadece sesiyle verdiği huzur ömre bedeldir. Babalarımız bize hayatı öğretir. Babalar öpülecek eldir, çocuk kalan yanımızdır. Oğullarının ilk kahramanı, kızlarının ilk aşkıdır. Prenses olmak için prense ihtiyacım yok. Ben zaten bir kralın kızıyım. Size hayatını adayan babalarımızı sevin. Onları hiç ama hiç üzmeyin.